Diyabetli hastalar implant yaptırabilir mi? Genel kanı yaptıramaz olsa da diyabet kontrol altına alındığı takdirde implant yapmak mümkün efendim. 17 yaşındaki Emine de diyabet nedeniyle ön dişini kaybetmiş, yaptırmak isteyince de engellerle karşılaşmış ama o şimdi dişine kavuştu ve rahatça gülümseyebiliyor.
Emine Dikmen'e 6 yaşında diyabet teşhisi konuldu.
Bana hastalığım 6 yaşında geldi. İlk bayıldım. Kendimi Bolu'luyum. Bayıldığımda Bolu Devlet Hastanesi'ne getirdiler. Şeker teşhisini koydular. İğne başladılar.
Emine bu yaştan itibaren de fiziksel olarak hep 6 yaşında kaldı.
Işık istemiyorsun değil mi? Böyle Panoramik röntgenini biz çekmedik değil mi? Büyük röntgen.
Diyabet sadece gelişimini etkilemedi.
Bir panoramik röntgen çekelim.
Bir tür diş eti hastalığı da ortaya çıktı.
Hem de onu görüntüleyin isterseniz. Bana geldiği zaman ön dişi sallanıyordu. Şimdi 15 yaşında, 16 yaşında bir kız düşünün. Ön dişi sallanıyor. Diş etleri oluk gibi kanıyor. Biz derhal müdahale ettik Emine'ye. Doktoruyla koordineli bir şekilde çalıştık. Burada insülin yapıldı belirli dozlarla, belirli aralıklarla ve diyabetini kontrol altına aldık.
Diyabetik hastalara da artık implant yaptırılabiliyor.
Diyabet hastalara implant yapılamaz diye bir kanı, bir fikir var ortada. Halbuki diyabetik hastalar diğer hastalardan farklı hastalar değildir. Yeter ki diyabetleri kontrol altında olsun.
Emine'nin tedavisi 6 ay önce başladı. Diyabet olduğu için de bekleme süresi biraz uzun sürdü.
Bugün Emine'nin daimi dişini onun üzerine takıyoruz ve Emine artık normal hepimizin güldüğü gibi dudaklarını büzmeden, eliyle kapamadan gülebilecek.
Dişi yapılan Emine'nin mutluluğu aynaya işte böyle yansıyor.
Emine gülmüyor ki. Gül gül.